H R'luk'ta bugün iş güvencesi nedir diye sorduk. Cevabı geliyor. İş güvencesine kısaca çalışanın iş sözleşmesine son verilmesinde makul ve geçerli bir sebep aranmasıdır diyebiliriz. Yani iş güvencesi kapsamında olan çalışanı işveren makul ve geçerli bir sebebi olmadan işten çıkaramaz. Ben iş güvencesinden faydalanabilir miyim diye soruyorsanız, otuz veya daha fazla işçi çalıştıran bir iş yerinde en az altı aydır çalışıyorsanız ve belirsiz iş sözleşmesine sahipseniz iş güvencesinden faydalanırsınız. Ancak eğer Deniz İş Kanunu kapsamındaysanız, yani gemilerde çalışıyorsanız veya belirli süreli iş sözleşmesine sahipseniz ya da işletmenin sahibi, en üst yetkilisi veya işe alma çıkarma yetkisine sahip işveren vekili veya yardımcılarındansanız, üzgünüz, iş güvencesi kapsamında yararlanamazsınız. İş güvencesinin amacı işverenin haksız feshine karşı işçiyi kanunen koruyarak işçinin işinin sürekliliğini sağlamaktır. İş güvencesi hükümleri sayesinde işçi haksız fesih sonrası sadece tazminata hak kazanmamakta, ayrıca işe iade davası ile işine aynı koşullarda dönme hakkını da elde edebilmektedir. Bu konuda daha detaylı bilgiye dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun on sekizinci maddesini inceleyerek ulaşabilirsiniz. H R'luk'ta bugün iş güvencesi nedir bilin istedik. Bizi izlemeyi, dinlemeyi, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.